Kayınpeder, kayınvalide gelinlerini evlendikten bir ay sonra yanlarına çekiyorlar. Diyorlar ki yavrum, bizim bugüne kadarki en büyük korkumuz gelecek olan gelinin bizim evladımızı bizden koparmasıdır. Lütfen evladımızı bizden koparma demişler. Arkadaşlar, sizce böyle bir anne babanın oğlu karısına nasıl davranır? Beyefendi de karısına sürekli şunu söylüyormuş. Benim en büyük hayalim evleneceğim eşimin beni değil annemi ve babamı daha çok sevmesidir. Arkadaşlar, bu hastalıklı bir ilişkidir. Biz 3 yaşındaki çocukların anneden babadan koparılmasını doğru bulmuyoruz. Çünkü 3 yaşındaki 5 yaşındaki bir çocuk kendi ayakları üzerinde duramıyor, anneye bağımlıdır. Özellikle anneden koparmak o çocuğa zulümdür. O çocuğa en büyük haksızlıktır. Fakat yetişkinlik çağına gelmiş, evlilik çağına gelmiş bir çocuğu da ısrarla evde tutmak, yanında tutmak ondan daha büyük bir zulümdür, ondan daha büyük bir haksızlıktır. O çocuk sizin eşyanız değil. O çocuk sizin aracılığınızla dünyaya geldi ama sizin değil. O bir bireydir, o bir insandır, o bir kuldur. Onun kendine ait iradesi vardır. O bir evlilik inşa etmiştir ve kendi ayaklarının üzerinde durması lazım. Böyle anne babalar çocuklarının kolunu kanadını kırarlar. Ve bu anne baba çocuğunu öyle kendine bağımlı hale getirmiş ki çocuğu anne babasını sevmeyi eşine şart olarak koşuyor. Böyle bir erkeğe karısının ne kadar saygısı olabilir? Siz kendi oğlunuzu eşinizin yanında basitleştirdiğinizin, saygısızlaştırdığınızın farkında mısınız?